Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir YouTube videoma da hoş geldiniz. Konumuz bugün şu. Önceliklerimiz neyse ona evriliriz. Neden bu konuyu açtım? Videolar çekiyorum. Ee, işte öğün hazırlıklarımı, yediğimi, içtiğimi, tavsiyelerde bulunuyorum. Sporcuların ya da sağlıklı beslenmek isteyenlerin ne yemesi, ne içmesi gerektiğini falan. Şu yorumu, şu karşılıkları alıyorum. Hocam diyorlar işte hayat çok pahalı, yumurtanın kolisi şu kadar, etin kilosu bu kadar. Bilmiyorum bana katılıyorsunuz ya da katılmıyorsunuz. Ee, benim kendi çevremde gördüğüm şu. İnsanların öncelikleri farklı. İlk etapta şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer ki sen sağlıklı beslenmek istiyorsan, sporcuysan ya da e, normal sedanter bireysin diyelim, sporcu değilsin ama kilo vermek istiyorsun, zayıflamak istiyorsun, güçlü kuvvetli olmak istiyorsun ya da kilo almak istiyorsun. Buna yönelik de antrenman yapıyorsun, buna yönelik beslenmen lazım. Eğer hedefin buysa önceliğinin bu olması gerekiyor. Dolayısıyla öncelikli alışverişinin de bu olması gerekiyor. Şimdi çevremde devamlı isya-, isyan ediyor insanlar. Ekonomik kriz var diyorlar, şunu alamıyoruz, bunu alamıyoruz, her şey çok pahalı diyorlar falan. Ben bakıyorum bu bunu diyen insanların elinde son model cep telefonu. Hafta sonları gece dışarı çıkma ve gezme sefaları. Her gün bunların içinde her gün alkol içen ve sigara içenler var. Ayaklarındaki ayakkabı son model. Ee, dolayısıyla o zaman bu şekildeyse sizin önceliğiniz, kusura bakmayın da e, hiç hayat pahalı, et alamıyorum, yumurta alamıyorum deme lüksünüz yok. Ben kendimden örnek vermem gerekirse e, benim hiçbir lüksüm yok. Gece gezmelerim yok, alkolüm yok, sigaram yok, e, abur cubura para vermiyorum, işlenmiş etlere para vermiyorum. Ondan sonra e, ıvır zıvır hiçbir alışveriş yapmıyorum. Üstüme başıma çok eskimedikçe bir şey almıyorum. Benim önceliklerim e, nedir? İşte kendime iyi bakmak için, sporcu olduğum için, sağlıklı kalmam, kalmam için beslenmedir. Şöyle bir örnek vereyim size. Geçenlerde şeye gittim, tavuk almaya gittim. Beni tanıyor kendi tavukçum. Dedi ki hocam dedi, bakın hemen anlayacaksınız ne demek istediğimi. Hocam dedi işte yüz kırk T L'ydi tavuğun göğüs, göğüs tavuğun kilosu. Ben burada pazarda bu sırada da yumurtanın kolisini yüz kırk T L'ye alıyorum. Tavuğun kilosu yüz kırk T L'ydi. Tavuk göğsünün kilosu yüz kırk T L'ydi. Yeni yüz altmış T L oldu. Çünkü araştırıyorum. Hemen gidip A yüz bir, Şok, BİM, Migros oralara gidip almıyorum iki yüz T L'ye. Ben araştırıyorum. Bir de araştırmanız lazım.
Dedi ki yüz kırk T L dedi. Ama dedi hafta şey, iki gün sonra dedi zam geliyor dedi. yüz altmış T L mi yüz yetmiş T L mi ne olacak haberiniz olsun dedi. Bakın dedim. Aynen şu cevabı verdim. Aynen söylediğim gibi. Benim dedim hiçbir fa- ekstra harcamam yok dedim. Alkolüm yok, sigaram yok, abur cuburum yok, dışarıdan yemek yemem, dışarıda para harcamam, gece dışarı çıkmam, gece dışarıda para harcamam, üstüm, üstüme başıma e, lüzum olmadıkça kıyafet almam. Benim tek masrafım evladımın masrafları, evimin geçim gıda masrafları, kendi gıda masraflarım. Benim başka bir masrafım yok. E, çok da tutumluyum dedim. Siz dedim bunu yüz kırk T L'den yüz altmış T L yapsanız da dedim ben gene alırım. yüz seksen T L yapsanız gene alırım. iki yüz T L yapsanız gene alırım. Çünkü kendime harcayacağım benim başka lüksüm yok. Başka masrafım yok. İşte önceliklerimiz neyse bu o oluruz dediğimde bu. Eğer sizin önceliğiniz kendinizse, kendi sağlığınızsa o zaman sigara, sigara içmeyeceksin. Alkol kullanmayacaksın. Gece dışarı çıkıp para harcamayacaksın. Ee, gidip abur cubura paranı harcamayacaksın. Sporcu gençlere söylüyorum ya da e, sağlıklı beslenip e, sağlıklı beslenip işte sağlıklı kalıp iyi bir fiziğe sahip olmak isteyen insanlara ya da sporculara söylüyorum. Bunları yapmayacaksın. Ayakkabın eskimedikçe ayakkabı almayacaksın. Üstün eskimedikçe üstüne, üstüne bir daha kıyafet almayacaksın. İşte şu mavi giyiyorum da altına mavi ayakkabı, beşinci ayakkabını tekrar almayacaksın. Ne yapacaksın? <clears throat> Paranı öncelik olarak beslenmeye harcayacaksın ve spora harcayacaksın. E, elinde son model cep telefonu, bana gelip de işte etin kilosu bu kadar, yumurtanın kilosu şu kadar deyip de e, her gün iki paket sigara içiyor gözümün önünde bunları söyleyenler. Mesela çok örnekleri var. O zaman sigarayı bırakacaksın. Önceliğin bu olacak. Biraz katı konuşuyorum ama işin özü bu arkadaşlar. Yani bizim hayatımızda maalesef ki böyle önceliğimiz neyse o oluruz. Ö- ke- önceliğimiz kendimize, sağlığımıza, fiziğimize yatırım yapmaksa buna göre yaşamamız gerekiyor. Tutumlu olmamız gerekiyor. Nerede ucuz et alabilirim, nerede ucuz yumurta alabilirim, bunları ki bulmamız gerekiyor. Evde kendi öğünlerimizi kendimiz yapmamız gerekiyor ki ben mutfaktan çıkmıyorum. Aileme de kendim hazırlıyorum. Kendi öğünlerimi de kendim hazırlıyorum. Zaten iki öğün besleniyorum. Ve, ve iki öğün beslenmek bana yetiyor. İlk öğünüm saat ikiyi üçü buluyor. Aralıklı oruç sistemiyle besleniyorum. Ne var o iki, e, şeyimde, beslenmemde? Yumurtam var. yedi yumurta beyazı, iki sarısı, yüz gram yulafım ya da pirincim var. iki yüz gram da patatesim var. Biraz da yeşillikler. Akşam ne yiyorum? Gene kendime bakın hazırladım burada, göstereyim size. Böyle bir bol bir leğen salata. Üzerine de iki yüz gram balık ya da et, tavuk bilmem ne. Benim beslenmem bu, bu kadar.
bir doksan boyundayım, yüz küsür kiloyum, her gün antrenman yapan bir sporcuyum. Bu bana yetiyor. Yani kendi önünü kendin hazırlayacaksın, dışarıda yemeyeceksin, kötü alışkanlıklarını bırakacaksın, ıvıra zıvıra hiçbir şeye paranı harcamayacaksın. O zaman inanın ki yeterli olur kazandığınız para. Ha, adamın üç tane çocuğu vardır, evini geçindirmek, geçindirmek, geçindirmesi gerekiyordur, asgari ücret kazanıyordur, kira derdi vardır, bilmem ne. Onlara zaten söylemiyorum. Benim bu videom, benim bu videom hitap ettiğim kısım, kısım zaten sporcular, gençler ve e, maddi durumu belirli bir yere gelmiş. Ben artık fiziğimi do-, bir, bir yerlere getirmek istiyorum, sağlıklı olmak istiyorum, zayıflamak istiyorum, kilo vermek istiyorum. Spor salonuna yazıldım, nasıl beslenmeliyim diye diyen kitleye benim bu mesajım. Yani bir sürü zaten e, görüyorum çevremde de insanları, hani geçim derdinde, geçim sıkıntısında olan var. Ben onlara söylemiyorum, onlara diyecek bir lafım yok zaten. Sonsuz da saygım var. Hayat çok zor. Ama spor yapan gençler, sporcular, ondan sonra spor yapmak isteyen kitle, belli bir de maddi durumu olan kitlenin, kitleye sesleniyorum. Önceliğiniz neyse ona daha fazla harcama yapmalısınız. Bir kere sporcuysanız zaten protein yemek zorundasınız. Sağlıklı karbonhidratları, sağlıklı yağları almak zorundasınız. Yeşillikler yemek zorundasınız. Bunlar belirli bir bütçe gerektiriyor. Sadece salona yazıldım, ağırlık kaldırdımla gelişemezsiniz. Önemli olan beslenme. Eğer beslenmeniz yoksa bütün yaptığınız antrenmanlar zaten hiçbir işe yaramıyor. Çünkü siz antrenmanlarda aslında kaslarınızı mikrotravmatik parçalanmalara uğratıp zarar veriyorsunuz. Eğer beslenme olmazsa kaslarınızı onaramazsınız, kas fibrillerinizi onaramazsınız, tedavi edemezsiniz, hipertrofi, kas gelişimi sağlayamazsınız. Dolayısıyla iyi bir beslenme protokolüyle birlikte zaten iyi bir antrenman protokolüyle kas gelişimi olur. İster kilo alma, ister kilo verme olsun, hiç fark etmez. Ee, be- beslenme bu işin olmazsa olmazı sevgili arkadaşlar. Ne yapacağız videoyu toparlamamız gerekiyorsa? Önceliklerimizi ona göre ayarlayacağız. Lükslerden kaçınacağız, ekstralardan kaçınacağız, dışarıda yemek yemekten kaçınacağız, gece dışarı çıkmalarını bırakacağız. Sigara, alkol gibi alışkanlıklarımızı bırakacağız. Üstümüze başımıza yeterli kadar kıyafet alacağız.
Buna göre yaşayacağız. Ne yapacağız? Olan paramızı, önceliğimiz buysa beslenmemize yatıracağız. Ee, sağlığımız için harcayacağız. İşte gerekirse supplementlerimizi harcayacağız. Bu şekilde gelişeceğiz. Bu videonun, bu kısa videonun amacı buydu. Önceliklerimiz neyse biz o oluruz. Sağlığımız önceliğimizse kendimize yatırım yapmalıyız. Kendi bedenimize yatırım yapmalıyız. Kendi bedenimize yatırım yapmanın da formülü bu. Bütün ıvırı zıvırı bir kenara atıp sağlığımız için harcama yapıp kendimize ve sağlığımıza yatırım yapmamız lazım. Kısa ve öz bir video çekmek istedim bu konuyla alakalı. Ee, Instagram'dan da çok yorumlar geliyor bununla ilgili. Ee, onlara da bir cevap vermiş oldum. Ee, işte şu şu kadar pahalı, bu bu kadar pahalı, bilmem ne. Ondan sonra e, hep böyle isyan, hep böyle... Zaten insanoğlunun fıtratında var yani, hep böyle isyan. O problem, bu problem, şu problem, o pahalı, şu pahalı, bilmem ne falan. Ama bunu diyen insanların yaşantısına bakıyorum, hiçbir lükslerinden de geri kalmıyorlar. Nedense. Hiçbir lükslerinden de geri kalmıyorlar. Burada gençler geliyorlar motorlarla, işte arabalarla, bilmem nelerle. Birçok yerde öyle. Ondan sonra ellerinde son model televizyon, te- telefon, üstleri başları cillop gibi, işte et alamıyorum, yumurta alamıyorum, bilmem ne falan filan. Yani bunlar, bunlar gerçekten bana komik geliyor. Ee, eğer önceliğiniz sizin buysa, sporsa, sağlıksa, kendinize yatırım yapmaksa ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık.